Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videodan herkese selamlar. Arkadaşlar bugün Paşa'nın çok sevdiği arkadaşları ama 1,5 senedir görmediği arkadaşlarını getirdik. Şule ile Hayat. Beni eskilerden tanıyanlar iyi bilir. Van'daki dönemlerde çok Şule'den bahsediyordum. Paşa'nın zaten videoları falan var Instagram'da. Şule bu. Bu Şulecik bizim kızımız 9 yaşında. Bu da onun kızı 6 yaşında. Hayat. Kızım bak oraya, bak oraya. Bunlar Paşa'nın çok sevdiği arkadaşlarıydı. İşte 1,5 senedir görüşmüyorlardı. Bugüne nasip oldu. Paşa da yukarıda. Bakalım nasıl bir tepki verecek. Videoyu beğenirseniz like atmayı, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın ha. Hadi bakayım. Dur, bekle. Hayat bekle. Bekle, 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 bekle. Hoppala. Hoppala. Babasının kızları bunlar. Hoppala. Hayat bak kedi. Bak kedi. Gel. <laughs> Hayat bakmıyor. Hayat bakmıyor ayrı. Hadi girelim. Yavaşça aç kapıyı Paşa, direkt bilmiyor ne olduğunu. Birden zıplamasın.
Paşa yukarıda. Benim odada.
Paşa.
Paşa.
Bir tam.
Öyle mi?
Yavaş bekle, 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 yavaş, bekle. Bekle, yavaş bak. Dur, bekle. Bebiş, bebiş, bebiş yavrum. Bebiş yavrum lan. Bebiş. Aa, hatırladı mı acaba? Bebiş sen hatırladın mı? Bak şöyle. Ay, dur. Tamam tamam, korkma şöyle, korkma. Oy, hayat korktu, dur. Hayat korktu, kurban olurum ben sana.
Paşa.
Yavaş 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 yavaş. Paşa bak, otur otur otur. Kızları korkutma, kalp var orada. Gel. Gel paşa. Yavaş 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 yavaş, öküz yavaş, korkutma şunları. Gel içeri gir, hadi koş. Koş gel içeri gir. İçeri gir, içeri gir. Bak paşa içeri gir. <laughs> Bak içeri gir, içeri koş. Koş. Hayat gel kızım şöyle gel. Yavaş yavaş. Paşa bak. Geç içeri gel. Hayatta paşaya dönmeye çalışıyor. Ay kurban olurum, gel. Gel gel. Paşa içeri içeri içeri. Koş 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 koş. Geç içeri. Geç içeri, geç içeri.
Evet arkadaşlar, Şule ile Hayat geldi Paşa'nın yanına. Ama Paşa'yı tanıdılar. Normalde Paşa'ya saldırıyorlardı. İlk tanıştırdığımız zaman 2 sene önce falan, 1,5 sene önce. Şu an Paşa'yı tanıdılar. Hiçbir şekilde Paşa'ya ses çıkartmıyorlar. O şu an annesini arıyor, o yüzden haberi oraya gidiyor. Paşa bak burada Şule. Bu arada arkadaşlar bu onun annesi. O 6 yaşında, bu 9 yaşında. Paşa da 3 yaşında. <laughs> Paşa'yı da bilecek. Baksana küçük enişteye bak, küçük. Paşa bunun yanına gelme. Bunda kalp var oğlum. Yürü git. Korkutma çocuğu. Oy kurban olurum şuna bak, fare gibi kaçtı gitti, oralarda geziyor. Oranın üstüne çıkarsana onu. Boyu yetişmiyor, çıkamıyor. Paşa in aşağı git onların yanına koş. Koş bebişlerin yanına git bak. <laughs>
Gel şöyle gel gel küçük. Hop.
Yavaş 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 yavaş. Yavaş yavrum yavaş. Paşa. Yavaş. Şöyle gel. Gel. Gel şöyle. Şöyle gel. Şöyle gel kızım gel. Gel korkma sen. Bak Paşa sana hiçbir şey yapamaz. Gel. Gel. Gel kızım. Gel. Gel kızım gel buraya. Bak korkudan öldü. Nefesi durdu. Aa, ağlıyor. Ağlıyor. Dur bir dakika. Hayat gel. Gel gel. Gel, ne oldu kızım? Ne oldu? Oy seni yerim ben, yerim seni. Bekle. Hayır paşa bak. Dur paşa dur. <clears throat> Şöyle ağlıyor. Şöyle ağlıyor diyor, açın kapıyı. Ne oldu kızım? Oy kapıyı mı açalım? Ne oldu? La bebiş. Bebiş bunlar. Hepsi senden büyük paşa bunlar. Biri senden 3 yaş büyük, birisi de 6 yaş büyük senden. <laughs> Ama paşa da çok uslu arkadaşlar. Görüyorsunuz hiç karışmıyor, rahatsız etmiyor. Ancak böyle koklamak istiyor. Otur oraya. Otur yavrum. Merhaba. Merhaba paşa. Merhaba. Aferin benim çocuğuma. Şule'yi hatırladım yavrum. Kesin %100 hatırlamıştır ya. Hatırlamama gibi bir şeyi yok çünkü bu küçüklüğünden beri hep Şule, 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 Şule. Şu an çok iyi hatırlıyor bunları büyük ihtimalle. Uzun zamandır kanala video atmıyorum biliyorsunuz. Bugün Paşa ve Paşa'nın yıllar önce tanıştığı arkadaşlarını bir araya getirdik. İnşallah beğenirsiniz. Çıkaracağım. Sen gelmeye gerek yok. Kuşları hepsini çıkaracağım ben öyle.
Paşa gel buraya paşa.
Paşa geç içeri sen. Sen geç içeri koş. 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 Bak. Kime diyorum ben? İçeri gir. Koş. Hadi çıkın yavrum. Paşa. Geçsene içeri. Hoppala. Bu arkadaki benim yavru. Şu benim yavru.
Şu da yavru arkadaşlar, bu da. Bu oyun kuşu. Diğerinin çifti. Bunlar ikisi de yavru. Benim şebapları biliyorsunuz zaten. Şöyle gir içeri. Koş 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 koş. Şöyle biraz burada dursunlar da. Banyo yapsınlar ya. Gel.
Dayı bunun adı ne?
Hangisi?
Ha onu.
Arkadaki mi?
Ha.
Çakmaklı. Bak şuradaki çakmaklı onun yavrusu.
Hmm.
Şöyle göstereyim. Bu benim yavrum arkadaşlar. Geç içeri ya, bir çıkma. Bak. Benim yavru. Geçen senin yavrusu. Şöyle göstereyim.
İçeride ne var, içeri gidiyorlar ya?
O çiftin yanına gitti, o da onun peşine gitti.
Vıcık vıcık cıcık. Gel buraya.
İçeri. İçeri. Onlar geçti içeri. Şöyle kapıyı kapatalım. Orada dursunlar ya. Onlar şimdi yıkanırlar. Onlar da oyun kuşu arkadaşlar. Bir arkadaş hediye etti onları. Oyun kuşu bir çift daha hediye gelecek. Uçurmak istiyorum artık. Yaz geldi. Benim şebapları biliyorsunuz uçuramıyorum. Baksana zaten kaç tane? 5 tane şebapım kaldı. Oyun kuşuna döneceğim ya. Burada oyun kuşu iyi uçurulur ha. Şey kuşları çek istiyorsan yakınlaştır. Hatta ver ben böyle direkt yakınlaştırayım. Çok merak ediyorlardı benim kuşları. Bari bu videoda da onlar olsun. Hoppala. Bir maşallahınızı alırım arkadaşlar. Şebap miski şebap çifti miski şebap. Ondan sonra çakmaklı. Bu da şebap. Arkadaki çakmaklı bunun yavrusu. Şebap. Benim mavi. O da şebap. Alttakiler de dumanlı. Alttaki de üstteki galiba. Oyun kuşundan pek anlamıyorum. Eskiden oyun kuşu bakıyordum. Şu an aklımda hiç onlara dair bir şey yok.
Şöyle bir tane suya girse aslında hepsi girecek de girmiyorlar ki. Hoppala.
Taklat.
Hava sıcak, hava sıcak. Zaten bırakacağım böyle açık kalsınlar biraz. Nefes alsınlar ya. Girerler birazdan.
Paşa da orada ağlıyor diyor.
Benim miski şebap yumurtalı. O yuvaya gitmek istiyor. Yumurtası var onun galiba. Götü düşmüş. Gel yavrum gel. Gel git bak bebişlere. <laughs> Ay, ay. Paşa yeni gelen kuşları korkutacaksın, gel buraya. Yeni gelen kuşlar senin ne olduğunu bilmiyor. Seni kedi zannediyorlar. <laughs> Bir bak aşağı bakalım kim gelmiş. Paşa bak aşağıda kim varmış. Dur bekle bekle bekle. Bekle paşa dur. Dur. Bak. Bekle. Kime diyorum ben? Buraya bak.
Abi Uka girdi kanka.
Ha?
Uka giriyor.
Ha, yıkanacaklar şimdi. İçerideki su ilaçlı olduğu için bu suyu içiyorlar. İlaç koydum sularına. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.